Merhaba. Bugün size bu çilek modeli tutacağımızın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Sihirli halkamızı yapalım. bir, iki, üç zincir çekelim. Tığımızın üzerine ipimizi alalım. bir, iki defa da çıktığımız trabzanlar oluşturalım. bir, iki, bir, iki. Sihirli halkamızın içine on iki tane ikili trabzan yapalım. on iki tane trabzanımızı yaptıktan sonra ilk yaptığımız trabzanın tepesine batarak kaydırma işlemiyle birleştirelim. üç zincir çekelim. İpimizi tığımızın üzerine alalım. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapalım. İpimizi alalım. Yandaki trabzanın tepesine ikili trabzan yapalım. İpimizi dolayalım. Yine aynı yere bir trabzan daha yapalım. İpimizi dolayalım. Yandaki trabzanın tepesine bir, iki tane ikili trabzan yapalım. İkinci sırada her trabzanın tepesine ikişer tane ikili trabzan yapacağız. İlk on iki tane trabzan yapmıştık başlangıçta. Her trabzanın tepesine ikişer tane batarak yirmi dört tane trabzana ulaşalım. yirmi dört trabzanımıza ulaştık. İlk trabzanımızın tepesine batarak kaydırma yöntemiyle birleştirelim. üç zincir çekelim. Yine aynı yere ikili trabzan yapalım. Tığımızın üzerine ipimizi alıp yanındaki trabzanımızın üzerine de ikili trabzan, iki tane ikili trabzan yapalım. Yani üçüncü sıramızda da her trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak kırk sekiz trabzana ulaşacağız.
kırk sekiz trabzanımızı yaptık. İlk başladığımızın trabzanın tepesine batıp kaydırma yöntemiyle birleştirdik. bir, iki, üç zincir çektik. Aynı yere batalım. bir, iki, iki defa da çıktığımız ikili trabzan yapalım. Bir zincir çektik. Bir trabzan boş bıraktık. Diğer trabzanın tepesine bir, aynı yere iki tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekelim. Bir boşluk bırakalım. Diğer trabzanın tepesine bir, iki tane ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Bir boşluk bırakalım. Diğer trabzanın tepesine bir, iki tane ikili trabzan yapalım. Bu sıramızı aynen bu şekilde devam edelim. Burada yirmi dört tane grubumuz olması gerekiyor. İkili trabzanlardan oluşturduğumuz yirmi dört tane grup yaptık. İlk trabzanımızın tepesine batalım. Kaydırma yöntemiyle birleştirelim. Bir zincir çekelim ve ipimizi keselim. Çileğimizin yeşil kısmını bitirdik. Şu kısmını bitirdik. Şimdi renk değiştirelim. Yaptığımız bu ikili trabzanların herhangi bir yerinden, boşluğundan kırmızı ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç zincir çekelim. Şimdi bu boşluklara üçer tane ikili trabzan yapalım. bir, çektiğim zincirle beraber üç trabzan oldu. iki zincir çekelim. Sıradaki boşluğun içine üç tane ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç. iki zincir.
Sıradaki boşluğa üç tane ikili trabzan. iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Üçlü trabzanlarımızı yaptık. Birleştirme yapmadan önce buradan on iki tane üçlü trabzan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ve on üçün arasına sıramızı belirlemek için bir işaret koyalım. Sağda ve solda on iki tane üçlü trabzan olacak. İki zincirimizi çekelim. İlk trabzanımızın tepesine batarak birleştirelim. İkinci sıra belirleyicimizi takacağımız yer birleştirme yaptığımız yer. Evet. Belirleyicimizi taktık. E, bu boşluğa ulaşmak için kaydırma yöntemi yapalım. Evet, boşluğa geldik. üç zincir çekelim. üç tane ikili trabzan yapalım boşluğumuza. iki zincir. Sıradaki boşluğa üç tane ikili trabzan. iki, üç. iki zincir. İlmek belirleyicimizin olduğu yere kadar üçlü trabzan yapalım. Sıra belirleyicimizin olduğu yere kadar geldik. iki zincir çekelim. bir, iki. Buradaki boşluğu atlayarak, belirleyicinin olduğu yere atlayarak diğer boşluğumuza üç tane ikili trabzan yapalım. iki zincir çekelim. Diğer boşluğa üç tane ikili trabzan yapalım.
Diğer belirleyicimizin olduğu yere kadar gelelim. Diğer ilmek belirleyicimizin olduğu yere geldik. Devam edelim. İki zincir çekelim. bir, iki. Belirleyicinin olduğu yere atlıyoruz. Buradan birleştirelim. Şimdi bu boşluğa ulaşmamız için kaydırma tekniği yapmamız gerek. Evet, ipimizi kaydırarak boşluğumuza ulaştık. üç zincir çekelim. Yine üçlü trabzanlarımıza devam edelim. üç. iki zincir çekelim. Her boşluğa üçlü trabzan yapalım. Yine ilmek belirleyicimize geldiğimizde buluşalım. Belirleyicimizin olduğu yere geldik. iki zincir çektik. Yine burayı boş bırakıp diğer boşluğa üçlü trabzanımızı yapalım. iki zincir, boşluğa bir, iki, üç. Örneğimiz şu şekilde devam edecek ve belirleyicilerin oradan azala azala çilek şeklini oluşturacak. Devam edelim. Belirleyicimize kadar devam edelim. Belirleyicimizin olduğu yere geldik. Yine iki zincir çekelim. bir, iki. Belirleyicimizin olduğu sırayı boş bırakarak trabzanımıza batalım ve boşluğa ulaşmak için kaydırma yapalım. bir, iki, üç zincir çekip üçlü trabzanlara devam edelim. iki, üç, iki zincir. Bakın kıvrılmaya başladı bile. Tutacağımız iki katlı olduğu için kullanımı çok rahat. Çok da şık bence. Çeyizlerinizde de yapabilirsiniz. Devam edelim. bir, iki, üç, iki zincir. Diğer belirtecimizin olduğu yere kadar devam edelim. Evet, yine belirleyicimizin olduğu noktaya geldik. İki zincir çekelim. Yine burayı boş bırakıyoruz. Hemen sıradaki boşluğa üç tane trabzan yapalım. bir, iki, üç. bir, iki zincir. Üçlü trabzanlarımıza devam edelim. Her seferinde belirleyicinin olduğu yerleri boş bırakarak, yani oraları atlayarak bir sonrakine üçlü trabzanlar yaparak devam edelim. Sonuna doğru tekrar buluşalım. Çilek tutacaklarımızı tek olarak da kullanabiliriz. Ya da iki tane yapıp araya zincirle sap yapabiliriz.